Bu kaçıncı eşkıyalığın asker? Kaçıncı? Bittin sen. Bittin.
Ethem nerede?
Bilmiyorum.
Bu doğru cevap olmadı. Uğraşacağız. Kalafat.
Ya
Bu köyde dişçi var mı?
nasıl?
Dişçi işte bayağı. Var mı?
Köyde dişi yoktur.
Hmm. Eskiden
Eskiden de yoktu, şimdi de yoktu. Ya köylük yerde dişçinin ne işi var ya?
nasıl hallederdiniz peki?
Eskiden e, kerpeteni alırdık. Ondan sonra Allah ne verdiyse o.
Kerpeten bul.
Manyaksın sen. Manyak!
Sen benim daha da manyak hallerimi görmek ister misin?
Ne yapıyorsunuz siz ya? Ha? Çıldırdınız mı? Ulan bunak, ulan bunak sen bittin ha. Bittin. Süpürge bıyık.
Bana bak! Bıyıklarıma laf edenlerle çoşlanmam ha!
Sana iki tane soru soracağım. Bir, Ethem nerede? İki, o krokideki şey ne?
Ne krokisi? Kroki falan bilmiyorum ben.
Tut şunu.
Ne yapıyorsunuz?
Ethem nerede? Birinci soru için alttaki dişler. İkinci soru için üstteki dişler. Anladın mı lan? Bu bir. Şimdi ikincisine geldi sıra.
Yeter, yeter, yeter.
Dün gece Aktepe'de görmüşler. Metruk binada arkadaşlarıyla içiyormuş. Ha? Başka bir şey bilmiyorum. Manyaksınız siz be. Manyak!
Evlat. Polis.
İyi günler. Beyefendi bir sorun mu var?
Ha. Sorun yok canım, sorun yok, yok.
Buradan gürültüler, kavga sesleri falan gelmiş. İhbar geldi.
Ee, yok canım, muhabbet ediyorduk biz.
Bu arkadaş beni ne zaman görse biraz böyle bağırır. Ama muhabbetten yani. Değil mi?
He, muhabbetten.
Bir sorun yok yani.
Yok, yok bir sorun yok.
Abi.
Seyfi, sen yemek söylediydin. Nerede kaldı bu? Bir baksana şuna. Hadi oğlum.
Sizin ağzınıza ne oldu?
Ha, diş.
Apse yaptı onun dişi.
He.
Apse yaptı. Ama güçlü adamdır o. Bir şey olmaz ona. Nasıl olsa otuz bir tane daha var değil mi?
He.
Peki. Tamam. İyi günler.
Şimdi telefon açmak yok. Dışarı çıkmak yok. Ethem'in olabileceği yerlere teker teker bakacağız. Eğer orada bulamazsam senin o kalan otuz bir dişini de yavaş yavaş çekmeye devam edeceğim. Anladın mı?